Merhaba arkadaşlar, bugün shop'tayız. Akşam keyfi yapalım dedik. Ama bir şeyler alacağız. Hemen başlayalım. Hem bugün film keyfi yapacağız ondan. Evet, bir tane ne alalım? Bir tane ablama bir tane buldum ne alacağımı. Buldum. Şöyle göstereyim size. Hemen atalım ki. Ya bunları alamayız arkadaşlar. Bunlar küçük bebekler için. Biliyorsunuz büyükler olsaydı alırdım da. Öyle. Bir de ablama bundan alıyoruz. Bakalım başka ne var alacağız. Anne! Anne! Arkadaşlar düşüyordum, kusura bakmayın. Anne! Videomuz sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.